Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Büyükanneden Kaçış ikiyi oynayacağız. Bu oyunu yeni çıkmış arkadaşlar. Ben de pek oynamadım. Şimdi hemen başlayalım. Ben de çok merak ediyorum. Herhalde Büyükanneden kaçacağız. Orada da Büyükanne yatıyordu arkadaşlar. Herhalde bizi bu oyunda Büyükanne kovalayacak. Ee, bizi kovaladığından dolayı da bizim hemen kaçmamız gerekecek. Hemen bakalım. Bir görev vardı arkadaşlar. Büyükanne kurabiyelerini bul. Arkadaşlar bu sarılıklarda ne oluyor acaba? Hemen deneyelim mi? Deneyelim. Bizi yavaşlatıyor arkadaşlar. Herhalde bu bal. Hemen gidelim arkadaşlar. Sanırım büyükannenin kurabiyeleri burada arkadaşlar. Hemen buradan gidelim. Herhalde bu kapıdan çıkacak arkadaşlar. Hemen kurabiyeleri alalım. Aldık. Ve evet arkadaşlar, hemen kaçmamız lazım. Peşimizden geliyor. Kaçalım kaçalım. Hemen gidelim, peşimizden geliyor arkadaşlar. Bizi yakalayabilir. Buradan anahtar varmış arkadaşlar. Onu aldık. Hemen çıkalım. Anahtarımızla birlikte. Herhalde yukarıda bir kapı var arkadaşlar. O kapıya doğru gidelim. Sanırım büyükanne de buradan çıkacak arkadaşlar. Yaşlı olduğu için. Hemen gidelim biz. Hemen çıkıp kaçmamız lazım buradan. Yoksa bizi yakalayabilir. Evet, bu kapınınmış arkadaşlar. Şimdi bu tahtalar kırılıyor herhalde arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar, kırılıyormuş. Neyse, büyükanne geride kaldı arkadaşlar. Şimdi buradan geçip gitmemiz lazım. Şimdi kabloların üstünden geçelim. Çünkü kablolar elektrikli galiba. Bakın parlıyor. Hemen tahtaların üstünden geçelim gidelim. Buradan da ilerleyelim. Hemen geçtik. İnşallah ileride bizi kovalamaz arkadaşlar. Hemen gidelim. Kovalarsa da kaçarız arkadaşlar. Hemen ilerleyelim. Böyle buradan kaçmamız gerekecek arkadaşlar. Galiba fare bizi öldürecek arkadaşlar. Yakalayabilir. Isırabilir. Ondan dolayı şöyle gidelim gidelim. Evet. Farelerden kaçalım arkadaşlar. Farelerden yakala farelere yakalanırsak herhalde bizi yakalayacak işte. Evet. Yakaladı arkadaşlar. Hemen bekleyelim. Bekleyerek hemen ilerleyelim. Çıkalım. Evet, gene fare var arkadaşlar. Üstünden geçtik. Hemen gidelim. Buradan da gittik mi? Bu son fare herhalde arkadaşlar. Gene bizi yakaladı. Hemen bekleyelim. Evet, tamam. Çıkalım yukarı merdivenden. Çıktık, tamam. Şimdi gidelim. Bekliyoruz farenin gitmesini. Hop, geçtik. Buradan da çıkalım. Çıktık. Farenin gitmesini bekliyoruz. Evet. Hop. Üstünden geçemedik arkadaşlar ya. Hemen bekleyelim. Herhalde orada bir tane merdiven var. Merdivenden çıkacağız arkadaşlar. Bekliyorum. Evet.
Bu merdivenden kastetmedim arkadaşlar. Şurada bir tane daha merdiven var galiba. Şurada yukarıda. Hemen bu fareyi geçelim. Hop. Gene fareye değdik arkadaşlar ya. Evet, hemen bekleyelim. Bu merdivenden çıktık. Farenin üstünden geçtik. Kutuların üstünden hop, gene fare bizi yakaladı. yakaladı. Arkadaşlar bu fareler çok tehlikeli herhalde. Hemen gidelim. Şuradan üstünden zıplayalım. Buradan kutuların üstüne. Buradan da hop tahtanın üstüne. Buradan farenin üstünden geçiyoruz. Evet, geçtik arkadaşlar. Şimdi camdan atlayacağız herhalde. Al, bu teller bizi öldürüyor herhalde arkadaşlar. Bakın biz, bizi yakaladı şu anda. Baksanız arkadaşlar nasıl tuzaklar kurmuş bizi büyük anne. Bir elektrikli tel koymuş arkadaşlar. Bir de kapan koymuş. Sanki biz ayıyız arkadaşlar. Ayılara kapan konulmaz mı? Neyse hemen ilerleyelim şöyle. Gene yakaladı arkadaşlar bizi kapan ya. Hemen bekleyelim. Evet, ilerleyelim buradan. Hep ilerledik. İnşallah peşimizden gelmez arkadaşlar. Evet arkadaşlar, merdivenden çıkıyormuşuz. Bekliyorum hemen. Ballar var gene. Gene yakalandık arkadaşlar. Bekliyorum ve çıktım. Evet. Buradan da ilerleyelim hemen. Çıktık, tamam. Şimdi camdan atlayacağız herhalde arkadaşlar yine. Atladık. Arkadaşlar galiba büyükanne peşimizden geliyor. Yok, önümüzden geldi arkadaşlar. Çabuk kaçalım yoksa bizi yakalar. Hemen gidelim gidelim, zıplaya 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 zıplaya. Arkadaşlar burada bir mezar var. Mezarın içinden geçeceğiz herhalde. Hemen gidelim. İlerleyelim. Arkadaşlar bizi kurduğu tuzaklara bakın, hemen geçelim diyecektim. Yakalandık. Hemen bekliyorum. Evet, şimdi hemen ilerleyelim. Büyükannenin evinden kaçmamız lazım arkadaşlar. Hemen hop geçemedik arkadaşlar ya. Hemen bekleyelim. Evet. Orada da bir tane kapı var ama oralardan dikenler dolaşıyor herhalde. Öyle gördüm. Bekliyorum. Hop geçtim arkadaşlar. Buradan evet, tahmin ettiğim gibi hemen gidelim. Arkadaşlar bizi kurduğun tuzaklara bakın ne kadar kötü. Bekleyelim diyecektim ki öldük arkadaşlar. Şimdi buradan çık çıkmayacağız herhalde. Evet, buraya geleceğiz. Buradan geçeceğiz. Hop zıpladık. İlerleyelim arkadaşlar. İleride bunları tırmandıktan sonra herhalde gene bir merdivenden çıkacağız. Evet, ilerleyelim. Evet. Merdiven değil asansörmüş arkadaşlar. Hemen ilerleyelim. Birileri kovalayacak herhalde bizi arkadaşlar. Hemen gidelim. Bekliyorum.
Bekliyoruz. Evet. Gidelim. Gelmişiz. Oha arkadaşlar bakın bu ne? Toplar atıyor bize ya. Hem de alevli. Dikkat etmemiz lazım. Hop bir tane geliyor. Kaç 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 kaç. Yakalanmadık. Tamam. Şimdi bu toplardan kaçacağız herhalde. Evet çıkalım. Hop bir tane top geldi. Hala çıkıyoruz. Bir tane daha geldi. Onu da atlattık. Bir tane daha gelirse onu da atlatalım ve geçelim. Gidelim diyecektim. Atlatamadık arkadaşlar. Neyse hemen bekleyelim. Geldik. Tamam. Şimdi çıkalım. Hop bir tane top geliyor, top geliyor. Çıktık. Tamam. Gidelim şimdi. Hadi tırmanıyoruz. Hop geçelim. Evet. Evet. İlk önce sağa doğru yapıyoruz herhalde arkadaşlar. Ben öyle geçiyorum çünkü. Evet. Büyük anneden kaçıyoruz arkadaşlar. Hemen gidelim. İlerleyelim. Hop. Gene yakalandık ya. Hemen bekliyoruz. Bizi ezip geçiyor arkadaşlar ya. Buradan bir tane top gelecek şimdi, onu bekleyelim. Bakın arkadaşlar böyle top geliyor ve buradan buraya geçiyor. Hemen bir çıkalım. Çıktık. Hop. Geçemedik gene ya. Bizi gene ezdi arkadaşlar ya. Burası çok zormuş ya. Değil mi? Geliyor. İndi tamam. Hemen gidelim biz. Zıplaya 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 zıplaya. Hemen ilerleyelim diyecektim arkadaşlar. Gene öldük ya. Burası çok zormuş değil mi arkadaşlar? Hemen ilerleyelim. Evet. Hop. Ama arkadaşlar gene öldük ya. Gene bekliyorum. Evet. <coughs> Hep beraber arkadaşlar. Hemen gidelim. İlerleyelim. Hop çıktım. Buradan da gidelim. Evet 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 hop çıktık. Evet hadi gidelim. Az kaldı. Hadi hop. Bunu da geçtik. Tamam bitti arkadaşlar. Şimdi hemen ilerleyelim. Arkadaşlar bize kurduğu kapana bakın. Ne kadar kötü. Büyük anneler neden kötü oluyor ya? Bizim büyük annelerimiz çok iyi. Arkadaşlar burada biri bizi kovalayacak. O kadar eminim ki burada bizi birileri kovalayacak. Baksanıza kuru kafalar var burada. Hemen bir, iki, üç arkadaşlar gidelim. Ay arkadaşlar o ne? Zombi mi arkadaşlar? Çok korkuyorum arkadaşlar. Hemen gitmemiz lazım buradan. Allah arkadaşlar iki tane oldular. Ay eyvah. Hemen kaçmamız lazım buradan. Evet buldum merdiven. Ama bizi yakaladı arkadaşlar ya. Orada zıplayacağız herhalde. Hemen bekliyorum. Bu sefer buradan gidelim arkadaşlar bakalım. Oradan geliyor arkadaşlar.
Evet, gidiyorum. Eyvah arkadaşlar, oradan da bir tane çıktı. Evet, hemen ilerleyelim ilerleyelim. Hayır, çıkış yok arkadaşlar. Bir sürü olmuşlar bakın. Neyse hemen bekleyelim. Bu sefer de buradan gidelim arkadaşlar. Hemen ilerleyelim. Kaçalım kaçalım kaçalım. Arkadaşlar geliyor geliyor geliyor. Hemen gidelim arkadaşlar. Kaçmamız lazım buradan. Arkadaşlar buradan geliyordu. Evet evet. Şurada merdiven vardı. Değil mi? Yoksa yanlış yola mı girdik? Evet, doğru yola girmişiz. Görüşürüz zombiler. Bay bay. Hemen gidelim arkadaşlar. Buradan kaçmamız lazım. Arkadaşlar inşallah büyük anne peşimizden gelmez. Evet, peşimizden geliyor arkadaşlar. Nerede? Arkadaşlar ben büyük anneyi göremiyorum. Ay! Arkadaşlar çok korktum gerçekten. <laughs> Neyse bekleyelim hemen. Buradan çıkmamız lazım, kaçmamız lazım ama nereye gideceğiz arkadaşlar biliyor musunuz? Bu sefer büyük annenin geldiği yerden gidelim. Evet. Hop, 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 hop. Geçtik. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Kaçmamız lazım bir an önce büyük anneden. Herhalde hala arkamızda. Evet. Hemen gidelim. Buradan atlayacağız herhalde arkadaşlar. Geçtik. Ne oldu büyük anne? Ağlıyor arkadaşlar. Uyuyormuş ya. Ay yakaladı arkadaşlar ya. Oyun oynayayım derken. <laughs> Neyse hemen gidelim. Aa, gelmişiz zaten buraya, attı bizi hemen. Burada ilerleyelim. Bu farenin gitmesini bekleyelim. Bizi yakalamasın. O dişleriyle bizi ısırmasın arkadaşlar. Hemen gidelim. Böyle. Biraz zıplayalım. Gidelim. Eyvah! Fare varmış ya arkadaşlar, görmedim. Biz hala gülüyoruz arkadaşlar ölmemize rağmen. Hemen gidelim buradan. Evet, farenin... Ay! Düştük arkadaşlar ya. Neyse. Fareye yakalanmadan gitmeye çalışalım ve düşmeden. Buraların üstünden. Evet, buradan gidelim. Evet, gidelim. Kaçtık. Evet, aşağı doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen kaçalım buradan. Hop, buradan zıpladık. Farenin gitmesini bekleyelim. O dişleriyle bizi ısırmasın. Evet, buradan gidelim. Tamam, buradan da zıpladık. Geçtik. Hemen gidelim. Burada bizi kovalayacaklar herhalde arkadaşlar. Hemen başlayalım. Aa arkadaşlar burası. Aa bakın. Hemen gidelim şöyle. Hop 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 hop. Hemen buralardan geçmemiz lazım arkadaşlar. Herhalde arkamızdan geliyor. Şöyle ilerleyelim. Hiç arkama bakamayacağım arkadaşlar şu anda. Çok kritik çünkü. Hemen ilerleyelim. Evet, hop. Buradan da geçtik. Buradan ilerleyelim. Gidelim. Evet. Geçtik mi? Evet. Burası bitti. Daha varmış arkadaşlar. Ben bitti sanıyorum. Hemen gidelim buradan. Hop, zıpladık. Evet, bitti.
yirmi sekiz saniyede bitirdik arkadaşlar. Hemen gidelim buradan. Çıkalım. Burada bizi kovalayacak gibi. Ay o ne? Top attı arkadaşlar bize ya. Neyse hemen bekleyelim. Topun geçmesini bekleyip şuraya geçeceğim arkadaşlar. Hemen gidelim, kaçalım. Hop. Buraya geldik. Diğer yere gidelim hemen. Tamam. Burada da bekliyoruz. Top geçer geçmez buraya gidiyoruz. Hemen geçelim. Geçtik, tamam. Şimdi kapıdan gidiyoruz. Arkadaşlar burası neresi acaba? Arkadaşlar burası neresi acaba? İlerliyorum şu an. Hemen buradan ev arkadaşlar. Bu ne? Galiba büyük anneler gelecek arkadaşlar. Neredeler? Biri orada. Kurabiye fırlatalım ona. Sana da fırlatalım. Seni de vuralım. Seni de vuralım. Arkadan da geliyorlar arkadaşlar. Her yerden geliyorlar ya. Hemen bunu da vuralım. Evet. Evet. Tamam. Onu da vurduk. Onu da vurduk. Arkadaşlar arkamızda varmış. Hemen bunları vuralım. Vuralım. Kaçalım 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 kaçalım. Arkadaşlar çok hızlılar ya. Bizi yakalamamaları. Heh, bitti. Tamam arkadaşlar, buradan bir tane merdiven indi. Oradan tırmanalım hemen. Gidiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, oyunu bitirdik. Evet. Bir tane kurabiye yiyelim arkadaşlar. Böyle bir tane daha yiyelim. Hemen yiyelim. Büyüyoruz arkadaşlar yedikçe. <laughs> Evet arkadaşlar, büyüyoruz. Neyse. Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olup videoyu beğenip zili açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.